Pakistan'da iftar sofralarının baş tacı lezzetlerinin hikayesiyle devam ediyoruz. Pakora, samosa ve çelebi tatlısı Müslümanların en çok tercih ettikleri arasında. İftar vakti yaklaşırken geleneksel lezzetlerin satıldığı dükkanlar en kalabalık halini alıyor. Pakistan'a özgü bu yiyecekler nasıl hazırlanıyor? Mustafa Deveci Devrialem için araştırdı.
Pakistan'ın renkli kültürü ülkedeki yemeklere de yansımış durumda. Zengin mutfağa sahip ülkede özellikle Ramazan'a özgü birçok lezzet bulunuyor. Ancak bu lezzetler içerisinde 3 isim öne çıkıyor. Pakora, samosa ve celebi. Pakistan'da iftar sofralarının olmazsa olmazı olarak bilinen lezzet pakora, bir tür ara sıcak olarak kabul ediliyor. Pakora'nın yapımında nohut unu, patates, acı yeşil biber ve yumurta kullanılıyor. Ve tüm bu malzemeler karıştırılarak hamur kıvamı veriliyor. Ardından bu hamur küçük parçalara ayrılıyor, yağda kızartılıyor.
ये रमज़ान मुबारक में स्पेशल चीज़ जो है समोसा, पकौड़ा, जलेबी, चिकन kachori, ये स्पेशल चीज़ है।
Pakistan'da Ramazan'a özgü birçok lezzet var. Ancak halkımızın en fazla tercih ettiği lezzetler pakora, samosa ve çelebi.
लेकिन रमज़ान मुबारक में ज़्यादा लोग इसको इस्तेमाल करते हैं रमज़ान मुबारक में।
Pakistan'da iftar sofralarının olmazsa olmazı ise pakora.
और जिस दस्तरखान पर ये इस्तेमाल करते हैं रमज़ान मुबारक में।
Bu lezzeti birçok insan evinde kolayca hazırlayabilir.
और जिस दस्तरखान पर ये चीज़ें ना हो दस्तरखान सजता, ख़ास करके पकौड़ा।
Evde hazırlamayanlarsa bizim hazırlamış olduğumuz pakoraları alıyorlar.
İftar sofralarının bir diğer gözdesi ise samosa. Böreği andıran samosa genellikle kıymalı veya sebzeli olarak hazırlanıyor. Samosa da tıpkı pakora gibi yağda kızartılarak pişiriliyor. Pakistan'da Ramazan'a özgü tatlı ise celebi. Nohut unu, safran, süt karışımı olan celebi tatlısı Türkiye'deki halka tatlısına benzer bir tatlı. Tat olarak halka tatlısını andıran celebi, şekil olarak biraz farklı.
Ramazana özgü lezzetler deyince Pakistan'da akla 3 isim geliyor. Bunlar pakora, samosa ve celebi. İşte bu ürünlerin üretildiği dükkanların önünde özellikle iftar saatine yakın uzun kuyruklar oluşuyor.
Pakistan'da iftarın tatlı telaşını en fazla hissedebileceğiniz yerlerin başında Ramazan'a özgü lezzetlerin sunulduğu dükkanlar geliyor. Bu dükkanlar özellikle iftar saatine yaklaşıldığında kalabalık daha da artıyor. Yerel lezzetlerle iftar sofralarını süslemek isteyen Pakistanlılar bu telaşın Ramazan'a özgü olduğunu söylüyor.
हमारी ये सकाफ़त है कि ट्रेडिशनल एक मुख्तलिफ चीज़ें हैं।
Ramazan ayı denildiğinde oruç, oruç denildiğinde de elbette akla iftar geliyor.
इधर हम आते हैं, इधर पकौड़े लेते हैं, समोसे हैं, कचौरी है, जो मुख्तलिफ मुख्तलिफ आइटम्स होती हैं।
Bizim de iftar sofralarımızı süsleyen pakora, samosa gibi birçok Ramazan'a özgü lezzetlerimiz var.
घर में बैठ के सारे इधर से लेके जाते हैं, सारे घर में बैठ के हम आते हैं, इधर पकौड़े लेते हैं, समोसे हैं, कचौरी है, जो मुख्तलिफ मुख्तलिफ आइटम्स होती हैं।
Ben de bu dükkana yıllardır gelirim. Ramazan'ın ruhunu burada yaşıyorum. Buraya da yine pakora ve samosa almaya geldim.
घर में बैठ के सारे इधर से लेके जाते हैं, सारे घर में बैठ के मुख्तलिफ चीज़ें खाते हैं।
Alışverişimi tamamlayıp evime gideceğim ve ailemle iftarımı yapacağım.
सब एक traditional सी System बन जाता है।
Pakistan bir Ramazan'ı daha yerel lezzetlerle geçiriyor. İftar sofraları da asırlık lezzetlere ev sahipliği yapıyor.